Eksi üç derece elli bir santim kar yağışıyla e, Gaziantep gecesinden bütün hemşerilerime iyi geceler diliyorum. E, tabii merak ediyorsunuz başkanım durum nedir diye. E, hakikaten bütün teknik ekibimizde e, yaklaşık yüz altmış bir e, iş makinesiyle altı yüz personelimizle e, sahada yaşanan tıkanmaları çözmek için arkadaşlarımız büyük bir gayret gösteriyorlar. Biz de sahada bu yapılan çalışmaları hem coğrafi bilgi sisteminden hem takip sisteminden hem de sahada bilfiil takip ediyoruz. Ee, ve inşallah e, şu anda sıkışık olan, sorun yaşanan bölgelerin büyük bir kısmı açıldı. E, onkoloji kısmı rahatladı. E, Kuzeyşehir kısmı rahatladı. Havalanı yolu açık. Abdülkadir Yüksel Bulvarı rahatladı. Sıkıntının en büyük sıkıntı D dört yüzde. İki tane tırımız orada e, devrildiği için emniyetimizle, valimizle konuştuk. Oranın e, açılması için e, tırlarımızla ilgili kısmın e, çekilmesini e, şu anda takip ediyoruz. Orası da açıldığı zaman inşallah üniversitenin orada hafif bir e, tıkanma var. Üniversitenin oradaki tıkanmayı da açtığımızda amacımız ve muradımız sabahleyin Bismillah deyip halkımız uyandığında, işine gitmek istediğinde e, <coughs> açık yollarla gitsin e, ve bu yaşanan e, sorunlar yaşanmasını istiyoruz. Bütün teknik ekip olarak, bütün personel olarak e, bunun için sabaha kadar çalışacağız. Sabahleyin gün ağardığında e, inşallah e, gece bittiğinde bu yaşanan sorunlar da e, tamamen çözülmüş olacak ve güzel bir güne e, günaydın diyecekler. Onun için biz sabaha kadar çalışacağız.